Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti, lütfu, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sevgili gençler, merhabalar. Bir peygamber tanıyorum, Hazreti Yahya konusuyla birlikteyiz. Bugünkü dersimizde Tebbet suresinde ekleyeceğiz inşallah. Hazreti Yahya, Hazreti Zekeriya'nın oğludur. Hazreti Musa'nın getirdiği emirleri uygulayan peygamberlerin sonuncusudur. Hazreti İsa'nın da en yakın dostu ve onun destekçisidir. Hazreti Yahya ile Hazreti Zekeriya aynı anda peygamber olan baba oğul peygamberlerdir. Hazreti İsa da Hazreti Yahya'nın teyzesinin oğludur. İsmini henüz doğmadan Allah koymuş ve doğumu müjdelenmiştir. Yahya diri olan anlamına gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'de 5 yerde adından bahsedilmektedir. Hazreti Yahya'ya henüz küçük yaştayken kendisine isabetli karar verebilme özelliği verilmiştir. Aslında bir insanın en önemli özelliklerinden bir tanesi isabetli karar verebilme yetisidir. Bu yeti hem peygamber olarak hem insan olarak birçok şey kazandırmıştır Yahya Aleyhisselam'a. Baba ve annesine itaatkar bir çocuk idi. Yine Kur'an'ın ifadesidir bu. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yahya çok övülmüş, ahlak olarak hilm sahibi yani yumuşak huyluydu. Annesine babasına da itaatliydi. Aynı zamanda Allah'tan çok sakınan takva sahibi bir mümindi. Hazreti Yahya kendisine genç yaşta peygamberlik verilen peygamberlerdendi. Hazreti Yahya Aleyhisselam Allah'ın "Ey Yahya, kitabı kuvvetle tut" Meryem suresi 12. ayetin emrine uydu ve hayatı boyunca önce Tevrat'ın sonra İncil'in hükümlerini milleti tarafından yaşanması için mücadele etti. Peygamberler dava olarak hep ortak şeyleri savunmuşlardır. Önce tevhid inancı, Allah'tan başka ilah yoktur demişlerdir. Sonra da Allah-u Teala'nın emirlerini ibadet yönüyle, ahlak yönüyle, muamelat yönüyle, hukuk yönüyle aktarmışlardır. Evet, Meryem suresi 13 ve 14. ayetlerle devam ediyoruz. Tarafımızdan ona kalp yumuşaklığı ve temizlik de verdik. O muttaki, günahlardan çok sakınan bir kişiydi. Ana babasına da çok iyi davranırdı. Meryem suresi 13 ve 14. ayetler. Bir önemli bilgiyi paylaşıyoruz. Hazreti İsa ve Hazreti Yahya teyze çocukları olup her ikisi de aynı topluma peygamber olarak gönderilmiştir. Hazreti Zekeriya'yı da şehit eden İsrailoğulları Hazreti Yahya'yı da şehit etmişlerdi. Ancak Allah Hazreti İsa'yı da öldürmelerine imkan vermemişti.
Yahudiler kendilerine çok peygamber gelmesiyle övülmüşlerdir. Fakat çok peygamber gönderiliyorsa bir topluma bilin ki çok saygısız, azgın, asi, itaatten uzak bir toplum olduklarını gösterir. Günümüzde de bunu kıyaslayabiliriz aslında. Bir şehrin valisi ve emniyet müdürü sürekli değişiyorsa orada itaatsiz ve asi bir halkın olduğu aşikardır. Peygamberimiz buyurdular sallallahu aleyhi ve sellem: Adem evladından hiçbir kimse yoktur ki bir hata yapmış veya hata işlemeye niyetlenmiş olmasın. Ancak Yahya bunun dışındadır. Mükemmel bir övgü peygamberimizden. Yahya aleyhisselam hata yapmaya niyet etmeyecek kadar temiz ve pak bir insandı. Yahya aleyhisselamın babası Zekeriya aleyhisselam gibi milleti tarafından şehit edilmiştir. Sevgili gençler, çok büyük eziyetler görmüş hem Zekeriya aleyhisselam hem Yahya aleyhisselam. Zekeriya'yı, Yahya'yı, İsa'yı, İlyas'ı doğru yola erdirmiştik. Bunların hepsi salih kimselerdi. Salih kimse itaatkar, Allah'ın emir ve yasaklarına harfiyen uyan insanlar için kullanılır. Spot bilgilerle devam edelim. Dikkat! Yahya Aleyhisselam'ın yaratılışı ile Allah yaşlı bir anne babadan çocuk dünyaya gelmesini dilemiş, yaratmaya ve diriltmeye karar verenin kendisi olduğunu bir kez daha göstermiştir. Sevgili gençler, Yahya Aleyhisselam doğmadan önce Hazreti Zekeriya çok yaşlı, hanımı da o zamana kadar hiç çocuk doğurmamıştı. Aslında İbrahim Aleyhisselam'a verilen İshak Aleyhisselam mucizesi gibi Allah-u Teala aynısını Zekeriya Aleyhisselam'a da lütfetti. Kur'an'da Hazreti Yahya Aleyhisselam kendisinden önceki peygamberleri tasdik etmesi, efendi, iffetli ve salih olması, Hazreti Zekeriya'ya müjdelenmesi, Yahya adını Allah tarafından konulması özellikleriyle anlatılmıştır. Aslında bir peygambere verilebilecek büyük lütuflar Hazreti Yahya'ya verilmiştir. Evet, biliyor musunuz? Üç tehlikeli günde Yahya Aleyhisselam'ın Allah Celle Celaluhu'nun selamı ile selamlandığını biliyor muydunuz? Doğduğu günde, öleceği günde ve diriltileceği günde ona selam olsun. Meryem Suresi 15. ayet-i kerime. Bir insanın doğduğu günde Allah ona selam veriyorsa, öleceği günde selam veriyorsa ve dirileceği günde selam veriliyorsa bu kişinin ne kadar salih, ne kadar güzel bir insan olduğunun göstergesidir ve ahirette yerini görmesi açısından da son derece önemlidir.
Bir sure tanıyorum. Tebbet suresi ve anlamı. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbe. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zate leheb ve emra'etuhu hammaletel hatab. Fi cidiha hablum min mesed. Evet, Tebbet suresinin anlamını şimdi sunuyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Zaten kurudu. Ona ne malı fayda verdi ne de kazandı. O bir alevli ateşe girecektir ve hanımı da sırtında odun taşıyarak boynunda bükülmüş hurma lifinden bir ip olduğu halde o ateşe girecektir. Üzerinde çokça düşünmemiz gerekiyor. Mesajlara bakalım. Ebu Leheb peygamberimizin amcası olmasına rağmen ona inanmamış, karısıyla birlikte gerek malı ile gerekse elinde bulunduğu imkanlarla peygamberimize eziyet etmiştir. Ne gibi eziyetler derseniz, özellikle Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin evine evleri yakın olduğu için, hatta karşı komşu olduğu için Peygamberimizin gece çıktığında yollarına dikenler sermişler, ayaklarının kan içerisinde kalmasını sağlamışlar. Zaman olmuş onunla alay etmişler, incitmişler, kırmışlar. Alemlere rahmet olarak gönderilen canımız Peygamberimize sözle de sataşmışlar, eziyet etmişlerdir. Ebu Leheb'in düşmanca tutumunu örnek göstererek Allah kıyamete kadar bu tip insanların inananların karşısına çıkabileceğini ama mal ve makamın geçici olduğunu anlatır. Dönüşün Allah'a olacağı ve insanların yaptıklarından dolayı hesaba çekileceğini bildirir. Bir şiirde güzel bir söz vardı. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor diye. Gerçekten Ebu Leheb'ler bitmiyor ve Ebu Cehiller kıtalar dolaşıyor. Yeryüzünde zalimler zulümlerini devam ettiriyorlar. Mazlumlar için Allahü Teala'ya her daim dua edelim ve gayret gösterelim. Evet, sureyle ilgili bilgiler vermeye devam edelim. Tebbet suresi Kur'an-ı Kerim'in 111. suresidir. Yani sondan 3 sure öncedir. İsmen bir müşrik ve onun ailesinden bahsedilen ve henüz o müşrik hayatta iken gelecekte ne ile karşılaşacaklarını bilgisini verilen bir suredir. Aslında Kur'an'ın mucize oluşunu gösteren surelerden bir tanesi de Tebbet suresidir. Neden mi? Bir insan daha hayattayken, müşrikken, kafirken Allah onun cezasından bahsediyor. Peki Tebbet suresinin içerisinde bahsedilen Ebu Leheb dünyadayken iman edebilir miydi? İşte Allahü Teala azgın bir kafir olan Ebu Leheb'in kendi eliyle kalbini mühürlemiştir. Sevgili gençler, Üçüncü ünitemizde zararlı alışkanlıklar, onlardan korunma yolları ve zararlı alışkanlıklara götüren sebepleri ilk dersimizde işlemiştik. Arkasından çok önemli bir peygamberi tanıdık, Hazreti Yahya aleyhisselam. Son olarak da Tebbet suresini işlemeye gayret ettik. Dördüncü ünite konularımızla tekrar birlikte olmayı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Hepinize derslerinizde başarılar diliyor, Allah'a emanet ediyoruz.